Şimdi Firestore işlemlerinden bitirdikten sonra bir de Firebase'in Authentication hizmetine bakalım. Yine e, Firebase konsolundan Build kategorisinden Authentication diye bir tab var ya da bir hizmet var. Oraya gidelim. Ve Authentication hizmetini kullanmak için ilk önce onu aktifleştirmemiz gerekiyor. Hemen buradan Get Started. Tabii Authentication e, kullanıcı girişini, çıkışını ve kullanıcı yönetimini yapmak için e, Firebase'in bir hizmetidir. E, şimdi kullanıcı girişini yapmak için ilk önce o kullanıcıyı nasıl giriş yapmasını istediğimizi buradan seçmemiz gerekiyor. Tabii buradan email, password kullanabilir ya da telefon numarasıyla giriş yapabilir ve daha sonra Google, Facebook, Twitter gibi e, üçüncü parti hizmetlerini kullanarak da giriş yapabilir. Şimdi basit e, başlamak için ilk önce buradan email password girişini aktifleştirelim. Hemen buradan enable yapalım ve daha sonra save yapalım. Tabi burada email link e, hizmeti var. Tabi email link sadece kullanıcı e, e-postasını yazar ve o e-postaya bir e, link gider. O linki tıklayarak giriş yapabilir. Biz e, şimdi daha basit başlamak için email password seçeceğiz. Kullanıcı e-posta ve şifre verecek. Onları kullanarak giriş yapacak. Hemen bunu aktifleştirdikten sonra email password enabled. Şimdi Visual Studio Code'a geri dönelim ve buradan artık script nokta J S'te e, Firestore'u, buradaki Firestore'u initialize ettiğimiz gibi bir de authentication'ı o şekilde initialize etmemiz gerekiyor. İlk önce onu import from Fire, Firebase Auth kütüphanesinden get auth diye bir fonksiyon import edeceğiz ve burada D B getirdiğimiz gibi burada const auth diyelim. Daha sonra get auth fonksiyonu çağırırız ve e, parametre olarak buradaki app objesini vermemiz gerekiyor. Artık buradaki auth objesini e, kullanarak giriş yapabiliriz, çıkış yapabiliriz, hesap oluşturabiliriz ve e, diğer authentication işlemlerini yapabiliriz.